Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu benim ikinci hesabım. Hem görev yapacağız hem de buradaki kutuları açacağız. Hadi başlayalım.
Hadi geç lan.
Bu haritada bakalım görevlerimize. Hem görev yapacağız hem kutu açacağız.
Hadi salon. Salon neresi? Geç içeri. Arkadan tek var. Yürü.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık oyunumuza. Rakipler biraz zayıf olabilir. Bazen güçlüleri de geliyor. Sadece bu hesapta kutu açmayacağız. İkinci hesabımızda da kutu açacağız. Yani
Çıkar
kuleye vursanız artık. Kuleye vuramadınız. Bizim takım çöp ya.
Hadi geç. Hadi geç geç. Memeleri yere atıyor. Bunlardan
Evet vuruyoruz da Jesse vursan mı artık?
Geç geç geç.
Hadi. Ölmedim arkadaşlar. Şimdi öldüm. Kazandık ilk elimizi. Ben hemen Jackie ile soygun görevini bitirip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Jacky'nin son maçı. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bunlar neden kızgın ya? Ben de kızgın atayım da bari belki kazanırız. Gelsenize ya. Ortada bekliyorlar. Alperen ne yapıyor Alperen? Oynasana. Ortada dolaşıyorsunuz. İlla ben mi gireyim? Çok sıkıntı ya bu takımla kazanmak. Rosa beni bir bırakmıyor ki. Vurayım.
Bu Dali var ya, Dali. Hayır ya. Arkadaşlar bizim takım full defans yapıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Biraz gelip vursalar almıştık. Evet burada. Vurdurmayın. Rosa mısın nesin? Şöyle şunları bir çekeyim kendime. Hop hop. Evet arkadaşlar, burada görevi bitti. Kazandık. Bu round bizde, kazandık. Soygun görevi bitmedi ama Jacky'nin görevi bitti. Şimdi El Primo'nun görevine geçeceğiz. 8 maç kazanmamız lazım. Evet, şimdi El Primo'nun görevini yapmaya geçelim bakalım. Bizim takım güzel. Sprite var. Ya El Primo burada sıkıntı. Hasar da vermem gerek. Kimse gelmiyor ki ya. Bir Poco'yu öldüremediler. Olmaz böyle. Albayraf. Hop, hepsi dağıttı. Aksesuarım olsa güzel olurdu ama işte. Gel burada şöyle. Bir gel bir daha. Diye neden vuramadım ben ya. Sprite ne yapıyor Allah aşkına?
Sprout oynamayı bilmiyor. Bilerek mi yapıyor? Dur da. Nita çok iyi oynuyor. Bize zorluk çıkartıyor ama öndeyiz. Senin de ayının da. Senin gibi ayının. İte bak hele ite. Sprout nereye ateş ediyor? Kuleye vursana. Oh Shelly. Adamlara yol açtı mübarek. Adamlara yol açtı Shelly yol. Aferin Shelly'e. Şöyle atlayalım hemen. 900 son 1 saniye kala sıfırladık. Yıldız oyuncuyuz. Şimdi arkadaşlar ben görevleri bitirip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, tüm görevleri bitirdim. Şimdi kutu açacağız. Bakalım ne gelecek. Önce küçük kutu açacağız. Büyük kutular. En son mega kutuları açacağım. 3 yazdı, 48 aksesuar geldi ya. Şimdi ikinci büyük kutumuzu açıyoruz. Yine 3 yazdı. 49 yazdı. Bir şey gelmedi. Küçük kutu açalım bir tane. Büyük kutumuzu da açalım. 3 yazdı. Bir şey gelmedi. Evet, şimdi önce bunu açıyoruz. 5 yazdı. Bir şey gelmedi. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Bastık. 5 yazdı ya. Ne kötü bir hesap. 55'te de verecek. 16 tane karakter var. Hiçbir şey vermedi. Sadece aksesuar verdi. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Şimdi diğer hesabımıza geldik. Bu hesabımızda da 3 tane görev var ama onları yapmayacağım. 7 tane kutumuz var. 45 tane karakterimiz, Squeak'la Lou eksik. İnşallah bir şey çıkar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Lo! Lo çıktı. Evet arkadaşlar. Lo çıktı. Ekran kaydı alıyorum hemen. Hiç beklemiyordum. Lo çıktı. Yani şaşırdım mı? Evet. Hiç beklemediğim bir anda Lo çıktı. Aksesuar falan bekliyordum. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Evet, 4 seviye oldu. Şöyle de kostümler. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar. Sadece Lo çıktı. Hepinize görüşmek üzere. Abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın.